Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süs biber turşusu yapacağız. Yapımı oldukça kolay ve üstelik oldukça da lezzetli olan bu turşuyu ister 10 gün sonra isterseniz kışın tüketebilirsiniz. Buyurun turşunun yapımı için videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Turşu tarifi için 2 kilo süs biber kullandım. Öncelikle süs biberleri birkaç kez sirkeli suda yıkadıktan sonra sizlerle birlikte saplarını ayıklamaya başlıyorum. Biberlerinizi birkaç kez yıkayın lütfen. Bu çok önemli bir etken. Mutlaka sebzelerin çok iyi bir şekilde yıkanması gerekiyor ki turşunuz daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü olsun. Biberleri turşu yapmak için delmek ya da kesmek gerekmiyor. Bu biberlerde sadece tepelerindeki kısmı koparmanız yeterli ve oldukça kolay kopuyor. Kesinlikle bibere zarar vermiyor. Biberi sapla gövde kısmı olarak ikiye ayırıyor. Şimdi hızlıca bütün sapları gövdeden ayırıyorum. Ben tekrar biberleri yıkama gereği duyuyorum. Üzerine çok az sirke ilave ettikten sonra üstüne geçecek kadar su ilave ediyorum. Ve biberleri bir miktar bu şekilde suda bekletiyorum 5-6 dakika kadar ve sonra son bir kez daha yıkayıp biberleri süzgece alıyorum. Biberleri tekrar duruladıktan sonra geniş bir süzgeçte suyu akana kadar bir kenarda bekletiyorum. Kendi kendine kurumasına bırakmamız daha sağlıklı olacaktır. Bu esnada bir baş sarımsağı da ılık suda ıslatıyorum ve soyulmasını kolaylaştırıyorum. Biberler yaklaşık yarım saattir süzgeçte bekliyor ve sarımsaklar da oldukça kolay soyulacak kıvama gelmiş. Şimdi hızlıca sarımsakları soyuyorum ve çok büyük sarımsaklar olduğu için dilimlere ayırıp turşuyu kurma işlemine başlıyorum. Eğer sarımsaklarınız ufak dişse doğramanıza gerek yok. Şimdi sarımsakları doğrar doğramaz hemen turşunun kurulumuna başlıyorum.
Turşuları kurmak için yarım litrelik kavanoz kullandım. Kavanozları öncesinde en yüksek ayarda bulaşık makinesinde iyice yıkadıktan sonra kullanıma hazır hale getirdim. Şimdi kavanozların dip kısmına bir miktar sarımsak ilavesi yapıyorum. Bu sarımsak miktarı tamamen damak tadınıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bu biberler ince biberler olduğu için gördüğünüz gibi gruplar halinde elimde dizerek nizami bir şekilde şişelere yerleştiriyorum. Gelişigüzel yerleştirirsek yaklaşık 200-300 gramdan fazla alacak bir kavanoza çok az miktarda biber ilave etmiş oluruz. Bakın, oldukça kolay, bir miktar elimde biriktiriyorum ve yatay bir şekilde tuttuğum kavanozun içerisine biberleri yerleştiriyorum ve oldukça görüntü olarak da güzel, diziliş olarak da kullanışlı bir hale geliyor. Kavanozun yarısını doldurdum. Hala da doldurmaya devam ediyorum. Dikine dikine yerleştirmeniz yeterli olur. Tam ortasına da 2 diş sarımsak ilave ettikten sonra üst bölümünde sıkı sıkı olacak şekilde ve biberlere zarar vermeyecek şekilde dizmeye başlıyorum. Evet, yakından da nasıl diziyorum bunu göstermek istedim sizlere. Biberleri kesinlikle kırmıyorum ya da ezmiyorum. Çok dikkatli bir şekilde dikine dikine biberleri kavanoza yerleştiriyorum. Bu şekilde dizilim hem görsel olarak hem de kullanım olarak oldukça güzel bir yöntem. Bütün kavanozları doldurdum. Şimdi sizlerle birlikte turşunun diğer malzemelerini kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Toplamda yarım litrelik 5 adet kavanoz doldurdum. Bütün kavanozların üst bölümüne yine birkaç diş sarımsak ilavesi yaptıktan sonra diğer malzemeleri sırasıyla eklemeye devam ediyorum.
Kullanmış olduğumuz kavanozlar yarım litrelik olduğu için ya tatlı kaşığı kullanacağız ya da benim gibi böyle bir silme yemek kaşığı olacak şekilde şişelerimize kaya tuzlarımızı ilave edeceğiz. Eğer kaya tuzunuz yoksa salamura tuzu da kullanabilirsiniz ama kesinlikle sofralık tuz olmasın, yani iyotlu tuz kullanmayalım. Tuzu ilave ettikten sonra her bir kavanoz için birer çay kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Turşunun geç yumuşaması ve çıtır çıtır olması adına limon tuzu ilavesi yapıyorum. Çok az, yarım çay kaşığından bile az olacak şekilde limon tuzlarını kavanozlara ilave ediyorum. Sizler dilerseniz bu esnada her bir kavanoz için çeyrek limon suyu ilave edebilirsiniz. Sirke olarak da kendim evde yapmış olduğum üzüm sirkemi kullanıyorum. Her bir kavanoz için çeyrek çay bardağı sirke kullanıyorum. Sizler dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz ya da hazır sirke kullanabilirsiniz. Kavanozların tamamına sirke doldurduktan sonra kaynamakta olan suyu kettle'dan kavanozlara boşaltıyorum ve kapak boğumuna gelene kadar dolduruyorum. Lütfen biberlerinizi de suyunuzu da kapak boğumuna kadar doldurmayı ihmal etmeyin. Kavanozları tekrar bir kontrol ettim. Eksik olan su miktarlarını tamamladıktan sonra kavanoz ağız bölümünü kuru bir bezle iyice kuruladıktan sonra ilk defa kullanacak olduğum kapakları öncesinde kaynar suyla yıkayıp sonrasında güzelce kurulayıp hepsini bu şekilde sıkı sıkı kapatmaya başladım. Kullanmış olduğumuz sebzelerin hijyeni kadar kavanozun hijyeni ve kapakların yeni olması çok önemli ve kapak boğumlarının da kapaklar kadar iyice kurutulması da önemli. Kapakların sıkı sıkı tutması için. Ben bütün kavanozların kapaklarını sıkı sıkı kapattıktan sonra hepsini bir sofra bezinin arasına alıyorum. Kavanozları sofra bezinin arasına almadan önce böyle ters düz ediyorum ve tuz, şeker, sirke, bütün malzemelerin iyice kavanozun her yerine yayılmasını sağlıyorum.
Kavanozları sıkı sıkı sardıktan sonra bir gece soğuması için bir kenara bırakıyorum ve kavanozlardaki gördüğünüz gibi biberlerin rengi dahi değişmeye başladı ve kavanoz kapakları oturdu. Sonrasında şişme yapabilir çünkü biliyorsunuz turşumuz fermente olacak. Bu hiç sıkıntı değil. Daha sonrasında tekrar kapak tutacaktır. Şimdi bu kavanozları 10 gün boyunca dinlendiriyorum. Evet, 10 gün sonrasında turşular istediğim renge geldi. Oldukça iştah açıcı görünüyorlar. Dilerseniz 10 gün içerisinde hemen tüketebilir. Dilerseniz de serin bir yere kaldırıp karanlık bir ortamda kış boyu tüketime hazır halde bekletebilirsiniz. Tarifi ve videomu umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.